Yapmıyorum gel.
İzmir'in göbeğinde hiç hoş olmayan durumlar yaşandı. Müşteri kapma tartışmasıyla başlayan, daha sonra kavgayla son bulan olayda bir kişi yaralandı. Olay Alsancak semti Cumbalı Sokak'ta meydana geldi. İddiaya göre müşteri kapma sebebiyle iki farklı mekanın garsonları arasında tartışma çıktı.
Yapmıyorum gel.
Tartışmanın kavgaya dönüşmesiyle müşteriler de olaya dahil oldu. Kavga gitgide büyüdü ve polis ekipleri olaya müdahale için biber gazı kullanmak zorunda kaldı. Kimliği tespit edilemeyen kişilerden biri ise yaralandı ve hastaneye kaldırıldı. Olaya karışan diğer iki kişi ise gözaltına alındı.
Yapmıyorum gel.
Polis ekipleri tarafından yapılan incelemede herhangi bir suç aleti bulunmadı. Ancak kavgada silah sesi duyulduğu iddiası üzerine polis ekipleri inceleme başlattı.
Yapmıyorum gel.